Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle P K X D diye bir oyun oynuyoruz. Bu oyunu ben çok eskiden oynuyordum ama sadece bir pet aldım. Ee, bu peti e, en büyük seviyeye beş seviyeye getirdim. Oyunu uzun zamandır oynamadığım için e, az param ve az elmasım var. Ee, evde hiç alamadım. Çünkü en ucuzu on beş bin e, şey altın. Ee, sen beni takip et. Ben evime gideceğim. Bu arada evimiz gösteriliyor. Bakın şöyle evimizin olduğu yerde ee, bir şey oluyor bu şekilde. Şimdi gidelim evimize. Az kaldı. Bu arada evimin önüne birisi daha gelmiş. İçeri girdim. Evimi beğenen çok az kişi var. Hmm. Sen içeri gir. Gördüğünüz gibi sadece altı kişi var. Zaten evimi çok kişi ziyaret edemiyor. Çünkü bu oyunu oynamıyorum ben çok. Bunu neden buraya koyduğumu bilmiyorum. Öylesine almışım. Hmm. Gördüğünüz gibi evim böyle. Çok da gösterilecek bir şey yok. Neyse arkadaşlar biz gidelim. Hmm. Senin evine gidelim bir de. Tamam, ben seni takip edeceğim, sen git. Bu arada senin köpeğin kaç seviye?
Bir.
Evim burası galiba. üç seviyeymiş. En büyük seviyeye yani beş seviyeye gelmesine e, daha iki seviye var. Kardeşim evine fazla bir şey alamadı ama olsun. Bakın şundan ben de istiyordum ama almadım. <laughs> Aa, onun yatağı benden farklıymış. Hmm. Galiba geri kalan her şeyin modeli aynı. Bekleyin, e, ben burada uyutayım, eve gidemem şimdi. <laughs> yirmi altın kazandık. Bu arada bu oyunda e, dil ayarlanıyor mu bilmiyorum ama büyük ihtimalle Türkçe olarak başlar sizde de. Bu koltuğa neden böyle oturuluyor?
Neyse. Şimdi e, biz biraz başka yerlere bakalım. Mesela e, size şunu gösterelim. Nasıl arkadaş olabileceğinizi gösterelim. Sen de gel dışarıya yanıma benim. Biz e, kardeşimle zaten arkadaşız. Ama yani size nasıl yapıldığını hemen ben göstereyim. İlk olarak buradan e, yani şu ayarlara basıyorsunuz. Bu altta. Sonra burada hesabı kaydet, takma ad değiştir falan var. Buradan e, burada en üstte olacaksınız ama siz. Burada e, isminizin altında şey yazacak. Bir tane numara yazacak. Bakın benimki sekiz yüz seksen iki. Mesela ben kendi adımı yazayım. E, adım da Menekşe. Hemen göstereyim buradan. Şu arkadaş ekleme yerine tıklıyorsunuz. Sonra buradan e, arama tuşuna basıyorsunuz. Şifrem sekiz yüz seksen üç galiba. E, sekiz yüz üç yazacağım çünkü zaten şuradaki kişinin ismi. Ya da başka birini yazayım. sekiz yüz altmış iki. Evet, yazalım buraya. Buraya ayarlardan baktığınız kişinin numarasını buraya yazıyorsunuz. Orada altında çıkan numarayı. Ama kendinizinkini değil. Arkadaş ekleyeceğiniz kişinin. Sonra takma adı e, basıp orada adını, orada şifrenin üstünde ismi de yazacak. Oraya bunu yazıyorsunuz. Bir dakika. Orada bu şey yazıyordu onun şeyini. Bir dakika. Kiminkini yapmışız biz? M T Y G Y diye bir şey. Buraya onun ismini de yazıyorum. Ve tamam diyorum. Şimdi arıyorum arkadaşlar. Bakın e, bu kişi çıktı. Sonra davet gönder diyorsunuz. O kişinin e, oyundaysa eğer şurada üstte bir şey çıkacak. Onu kabul etmesi gerekiyor. Onu kabul ettikten sonra arkadaşlar e, arkadaş ekleniyorsunuz siz onunla. Neyse biraz başkalarının evlerini gezelim. Neyse e, bu ev bayağı pahalı sanırım. Hello Kitty'li bir ev gibi. Girelim. Bakalım birazcık. Bu arada bu oyunda evinizden birini kovmak istiyorsanız ama kovamıyorsanız şunu yapmanız gerekiyor. Ee, bir dakika, şu an evimde olmadığım için gösteremiyorum. Birazdan ben göstereyim. Ama benim yaptığım yerden çıktığınız zaman o tekrar girebilme şansı olur. Yani girmek isterse girebilir.
İki tane banyo almış, iki tane yatak almış bu evin sahibi. Hmm, petimi de uyutuyorum ben. Cidden ev çok şey, e, yani abartılı, güzel ama abartılı ve yani her yer eşya dolu, yürüyecek yer yok. Ne yapıyor? Hmm. Cidden bu eve onda beş veriyorum. Çünkü cidden çok güzel şeyler almış. Çok para harcamış. Ama evin her yerinde bunlardan var. Yürünecek yer yok resmen. Ee, <laughs> Arkadaşlar yukarıya şey koymuş. Yani tırmanamadığım bir yer. O bir tane e, hani evinizi ayarlarken koyulan bir şey o. Ben bir tane televizyon aldım. Sadece üç tane televizyon almış o. Cidden evi çok abartılı ama çok güzel. Çok para da harcamış. Onda beş veriyorum cidden. Ben çıkacağım bu evden. Kapı nerede onu göremedim. Şurada mı? Yok değil. Tamam göster. Oho, kapı orada mı? Bir dakika. Çıkamadım. Biraz daha çıkalım. Arkadaşlar olmuyor. Heh, oldu. Çıkalım artık cidden evden bıktım yani. Başka bir eve bakalım. Hem evin sahibi bu mu? Yok değil. Şurası benim evimmiş. Oraya bakacaktım ama. Ha, bu eve bir bakalım. Hmm, bu ev güzelmiş gerçekten. Ee, burasını çok boş yapmış. Burası tam boş. Buralardan puan kırıyorum bu arada. Yani gerçekten evinin birkaç yerinin neredeyse boş olması çok kötü oluyor görüntü. Yani petime su içireceğim de burada pete su içirecek yer nerede?
Bir şuralara bakalım. Burası da boş. Evet. Buraya onda altı veriyorum. Yani gerçekten e, döşediği yerleri çok güzel yapmış. Ama bazı yerlere neredeyse tam boş yapmış. Hatta bazı yerleri tam boş yapmışlar. O evde şey, su bulamadığım için kendi evime gidip su içireceğim petime. Ee, gerçi artık beş seviye görevlerini yapsam da daha fazla büyüyemez ama olsun. Seninkinin de görev geldiyse yapabilirsin evimde. Hmm, şimdi ben çıkacağım, petim burada kalsın. Hatta şimdi petimi bırakacağım ben. Hmm, petimi bırakayım ben hemen. Nasıl bırakıldığını da göstereyim. İlk olarak şu petin şeyine basıyorsunuz. Sonra buradan size bir tane sizde köpüş, kediş falan şeyleri çıkabilir. Oraya basıyorsunuz. Sonra buraya tıklıyorsunuz en alttakine. Ve petinizin üstüne petini tıklıyorsunuz. Sizde bir sürü pet olabilir ama ben sadece bir tane kullanıyorum. Bakın üstüne bir daha tıkladım. Şu an pet benden gitti, geri döndü. Bakın bu arada şu kardeşimin köpeği. O benim değil. Hmm, şu eve bir bakalım. Aa, evine gerçekten para harcamış ama az harcamış. Ee, ve yani her yere çok az eşya koymuş cidden. Ee, şuna sonra buna buna falan birkaç şeye parayı harcamış. O yüzden onda iki veriyorum. Normalde hiç vermezdim ama para harcamış. O yüzden onda iki veriyorum. Böyle evler genelde çok güzel oluyor. Ee, bakacağım. Genelde böyle evler üç bin beğeni falan alıyordu bende. Bu yüz kırk bir beğeni almış ama bence gerçekten şimdiye kadar geldiğimiz evlerden en güzeli bu. Üst kata da bir çıkalım. Şu an onda dokuz var aklımda ama üst katı güzel yapmadıysa yani biraz buradan puan kırabilirim. Ne oldu ya?
Hem şey oyundan çıkmış evdeki kişi. Ama gördüğüme göre onda sekiz veriyorum ben. Yüksek bir puan aldı. Güzel. Bu evin beğenisine bir bakalım. on üç. Ama olsun, belki evi az ziyaret edilmiştir. Benimki de altı beğeni. Hmm. Ev düzenleyince girilmiyor arkadaşlar. Bu evi gezmiş miydik? Aa, bir dakika, orada bir ev gördüm. Şu evi gezelim. Sonra da e, şunu gezeriz. Gezelim bir bunu. Bir girelim buraya. İki beğeni almış sadece. Çok da kötü olduğunu düşünmüyorum. Ama bakacağım diyecektim. Evi düzenliyor dedi. Ama yani şu an yok sahibi. Şuna bir bakalım. Burada da evi düzenliyor. Ah, yeni ev geldi. Yeni birisi gelmiş. Şöyle hemen gireceğim ben. Um, bu ev gerçekten bayağı güzelmiş. Bayağı hoşuma gitti. Bu ev şu an aklımdaki puan bayağı yüksek. Aa, çok güzel düzenlemiş gerçekten. Arkadaşlar kardeşim bir eve gitmiş. Evin içi bomboş. Em, bakalım bir. Eve biraz daha bakalım. Şuralara bakalım bir de. Cidden evi çok güzel yapmış. Ee, ama yani böyle birkaç şeyi biraz karışık yapmış. Ne bileyim yani. Biraz karışık geldi bana. Neden tam anlayamadım ama yani bana birazcık karışık geldi olaylar. Mesela şuna neden para vermiş ki? Ben olsam vermem yani bu kadar. Buna para daha doğrusu yani bu kadar değil de ona para vermem. Ama <laughs> bu ara yanlışlıkla şey yaptım. Dekor falan çok güzel. Onda dokuz veriyorum. Şu an en beğendiğim ev bu. Ya da onda on. Gerçekten çok güzel. Sadece şuna neden para harcadığını anlayamadım. O yüzden onda e, dokuz verecektim ama gerçekten çok güzel. Paraya da kıymış yani. O yüzden ben buna onda on veriyorum. Şu eve bir bakalım. Dışı çok güzel gözüküyor ama içini göreceğiz. Bir beğeni almış. Ee, bu arada beğendiğim evleri gerçekten beğeni atayım. Şu evi gerçekten çok beğendim. Bunu neden bu kadar az beğenmişler ki? Gerçekten çok güzel bir ev bence. Şuna bir girelim. <laughs> Girilmiyor.
Şu eve deneyelim. Bakalım bu evde neler varmış. Yani biraz para harcamış ama yani burada sadece duvarları harcamış. Bir de şuradaki e, yatağı harcamış. Televizyon harcamış. Başka bir şeye bu koltuk, bu e, masa ve şu masa. Yani çok fazla para harcamamış. Çok da güzel olmamış. Um, onda üç veriyorum. Tamam. Menox diye birinin evine gidelim şimdi. beş beğeni almış. Aa, ev cidden çok güzel. Neden bu kadar e, az beğeni aldığını anlamadım. Sadece buraya biraz az eşya koymuş. Sonra bunları dip dibe yapması kötü olmuş. Onda altı veriyorum. Ama yine de yarımdan fazla bir puan olduğu için beğeneceğim. Yarımdan fazla olanlara, fazla olanları beğeniyorum puan verdiklerimde. Ee, eğer ki beş olursa, yani yarım olursa bazen cidden bu ev çok güzel olmuş. Um, kaç puan verdiğimi vereceğimi bilemiyorum. Buna da onda on veriyorum gerçekten. Ee, bu da evi çok güzel yapmış. Gerçekten birazcık içimden onda dokuz veresim geldi ama onda on veriyorum arkadaşlar. Beğeniyorum evini de. Bu evlere, bu tür evlere çok girdik ama bir daha girelim. Aa, burası bomboş. Buradan bayağı puan kırdım. Burada sadece iki tane bedava şey var. Onlar bedavaya geliyor. Burası boş. Burası boş. Arkadaşlar ben bir bile vermiyorum bu eve, sıfır. Bu arada kendi evinizi beğenebiliyorsunuz. Yani o bir beğeniyi de kesin kendisi şey yapmıştı. Bunu on kişi beğenmiş. Bakalım daha demin girdiğimiz ev değil değil mi bu? Değil ama gerçekten çok güzel. Um, ama birazcık fazla karmaşık olmuş. Onda dokuz veriyorum. Beğenelim bu evde hemen.
Hmm. Onda sekiz de olabilir aslında benimki de ama olsun. Ee, bu tür evlere çok girdiğimizden aslında girmek istemiyorum. Ama olsun, girelim bir. Evet, gördüğünüz gibi demiştim. Gerçekten. Neden evlerini bu kadar kötü, bu kadar az para harcayarak yapıyorlar? Onda dört. Yani yarım puan veremem. Bu ev gerçekten çok güzel gözüküyor dışından. İçine bakalım bir de. Aa, açılsın. Evet, girdik. Tamam, burası güzelmiş. Ee, biraz fazla boş olmuş bu da yani. Şu an benimki onda sekizde. Çünkü güzel döşemiş. Güzel eşyalar almış. Paraya kıymış. Ve yani duvarları çok güzel. Ama yani neredeyse boş yok. Burası dolu olmuş. Yani burası galiba pet odası. Burası ve burası bomboş. Onda yedi veriyorum. Ya da onda altı. Yani çünkü çok bir şey veremem. Onda altı veriyorum ve beğenisini atacağım şimdi. Aşağı inelim. Her yeri gezdim sanırım bu evdeki ama tam bilmiyorum yani. Her yeri gezmemiş de olabilirim evdeki. Bakalım, gezmediğimiz bir ev kalmadı galiba. Ve gezmedik galiba. Bir bakalım. Ee, bakalım.
Ancak böyle daha doğru ve daha inandırıcı olur.
Bakalım bir. Onda beş ama beğeneceğim.
Tamam mı? O bundan tamam mı?
Arkadaşlar evden çıkamıyorum.
Gelmiş, tamam mı? Önde Berlin'de nereden gelmiş, tamam mı? Berlin'de nereden
Ben gezdim evi, gerçekten beğendim ama e, onda beş veriyorum. O yüzden beğendim ben. Buraya bir bakalım.
Hmm, yani biraz boş olmuş. Güzel olmuş. Ah, açıldı. Şu Hello Kitty şeylerini çok beğendim gerçekten. Sırf bunların <laughs> bunlar sayesinde yani puan verebilirim. Heh, açıldı.
Tam orada, tam orada Mars dünyaya güneş, güneş keyfi yapmış, tamam mı?
Bu arada arkadan ses gelirse özür dilerim. Onda altı veriyorum, beğeniyorum.
Tamam mı?
Ee,
Kafasına saklanmış. Tam da ben yer.
aa, bu kadar ev gezdiğimiz yeter arkadaşlar. Videoda gerçekten biraz uzun oldu. Neyse, umarım başka bir videoda görüşürüz. Aa.
Sonra da dünya Mars'ı görmüş, tamam mı?